Golvar sunar.
Golvar'ın sunduğu Dört Köşe Futbol'a hoş geldiniz. Golvar'da günlük iddaa tahminleri, Galatasaray haberleri ve köşe yazıları var. Canlı yayın bittikten sonra açıklama kısmındaki linki tıklayarak golvar nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Arkadaşlar hemen like rica ediyorum sizden ve abone değilseniz abone olmanızı çok çok rica ediyorum. Şimdi e, her şeyden önce ilk yarı sıfır sıfır bitti. Bunu belirtmek lazım. Peki ilk yarı neler oldu? Bir kere e, her zamanki gibi tahmin ettiğiniz gibi sahada rezalet bir hakem yönetimi var. Yani e, bir kere kaleci üç kere, kalecinin üç kere yere yattığı bir maç. En sonuncusunda kaleci değiştiriliyor. Oyuna yedek kaleci giriyor. Yani ve ilk yarı altı dakika uzatılıyor. Şimdi bu bir skandal. İkincisi, oyuna sürekli oyunu durdurmak için başlamış bir Bodrumspor var. Oyun neredeyse ilk yirmi beş dakika hiç oynanmadı arkadaşlar. Bakın sıfır yirmi beş oyun neredeyse hiç oynanmadı. Çok çok enteresan bir hakem yönetimi var. E, trafik polisi gibi düdük çalıyor. Hatta kalecinin uçarak topu çıkardığı, sonra da oldukça uzakta sabit bir şekilde duran Metehan'a çarptığı bir pozisyonda top Galatasaray'da, oyun devam ediyor. Kaleci yerde diye oyunu durduruyor. Sonra bir bakıyoruz kaleci beş dakika yerde yatıyor. Bir bakıyoruz faul atışı kullanıyor Bodrumspor. Ya ne ara faul çaldın sen kardeşim? Ne faulü oldu? Yani hakem gerçekten bir e, zavallı hakem yönetimi, zavallı bir federasyonun zavallı yönetimlerini bir kez daha seyrediyoruz arkadaşlar. Gerçekten acı ama gerçek. Hala Süper Lig'de ilk yarı bu topun kaç dakika oyunda kaldığını çok merak ediyorum. Şimdi e, şeyden önce, maçtan önce size kanalımızın yorumcusu ve Galatasaray kulüp üyesi Mehmet Başar'ın Bodrum'da olduğunu söylemiştim. Maçta olduğunu söylemiştim. Kendisi bana maçtan şu bilgiyi verdi. İnanılmaz bir rüzgar var ve bu rüzgar Galatasaray'ın ilk yarıdaki kalesine doğru esiyordu arkadaşlar. Yani bazı Galatasaraylı oyuncuların Muslera'nın attığı degajın e, çok gitmediğini gördük. Oldukça şiddetli bir rüzgar Galatasaray'ın kalesine e, esiyordu. İkinci yarıda Rakip kaleye doğru esen bir rüzgar olacak. E, bunu söylemek lazım. İlk yarının sonlarında on kişi kaldı. Rakip on kişi kaldı. Çok gereksiz taç çizgisinin orada yapılan bir sert faulden ilk sarı kartı görmüştü Ege. İkinci sarı kartı da yine bizim ceza sahamızın belki on beş yirmi metre önünde atağa doğru çıkmaya hazırlanırken ki yani çok uzak bir yer. E, Torreira'nın arkadan aşiline bastı ve ikinci sarıdan kırmızı gördü ve oyundan atıldı. Burada da oyun durdu, itirazlar oldu. Bütün bunlar altı dakika uzatabildi sadece ilk yarıyı. Çünkü hakemin futbol oynatmaya niyeti yok. Hakemin problemi bu. Hakem zavallı bir yönetim sergiliyor her zaman olduğu gibi. Şimdi ikinci yarıda rüzgarın rakip kaleye estiği ve on kişiye karşı oynayacağımız bir yarı oynanacak. Ben Bodrumspor'un taktiğinin değişeceğini düşünmüyorum. Sürekli oyunu durdurmaya çalışıyorlar. Futbol oynanmasın diye, top oyunda kalmasın diye ellerinden geleni yapıyorlar. Bunun içinde sertlikler de var ve kendini yere atmalar da var. Sakatlık numarası yapmalar da var. Bilinen taktikler, kalecinin degajı iki dakikada kullandığı bir maç. Şimdi tabii e, Volkan Demirel e, futbolla, oynatabileceği futbolla e, çok fazla bu takıma e, yol alabi-, alabileceğini anlam-, anlamış. Yani Galatasaray karşısında futbol oynarsa bu takımın pek bir şansı yok. Ben bu arada Volkan Demirel'i asla eleştirmiyorum bu konuda. Bunu önlemesi gereken hakem, cezalandırması gereken hakem. Ben güçsüz bir takımım. Tabii ki ligin en iyi takımı Galatasaray karşısında mümkün olduğu kadar oyunu durdurup süre geçirmeye oynarım. Ama doksan dakika bunu yapan bir takımın cezasını vermesi gereken, bunu önlemesi gereken, futbol oynatması gereken hakemdir. Ama hakemin kendisi futbolu bilmediği için, futboldan bir haber olduğu için bunların hiçbirini yakalayamıyor. Birazdan yorumlarınızı okuyacağım. Ben hızlı hızlı ilk yarıyı değerlendireyim. Bütün bunların yanı sıra kötü oynayan bir Galatasaray var arkadaşlar. Stat küçük, e, rüzgar çok, sürekli oyunu durduran, Çanakkale geçilmez yapan bir rakip var. Hakem rezalet, trafik polisi gibi. Ama bütün bunlara rağmen Galatasaray daha iyi futbol oynamalı. Şimdi devre başında e, maç önü yayınımda konuştuğum şekilde çıktı Galatasaray. üç dört bir iki çıktı. Metehan söylediğim gibi sağ stoper, Apo sol stoper, Kaan merkez stoper. Önlerinde dörtlü bir orta saha, iki kanatlı Torreira, Sara, Şalay sol kanat, Barış Alper sağ kanat.
Önlerinde Mertens ve e, Yunus ve ileride de Osimhen gibi bir on birle çıktı. Şunu söylemek lazım. Şalay sol kanatta hiç olmuyor arkadaşlar. Ters ayakla bu oyuncunun çok teknik, çok içeri girip adam geçip e, oynayabilecek bir oyuncu değil. Bu oyuncu sol kanatta oynamaya çok alışık da değil. Şalay bugün ilk yarıda çok etkisiz gözüktü. Sağ kanatta Barış da daha çok topla buluşmasına rağmen, daha çok ikili mücadeleye girmesine rağmen zaten Galatasaray sağ tarafı daha çok kullanıyor ilk yarı itibariyle. O da çok etkili gözükmedi. Şimdi dolayısıyla e, Metehan'ı söylemek lazım. Yani gerçekten arkadaşlar Metehan e, bugün ilk yarı itibariyle bulduğu ilk on bir şansını iyi kullandığını söylemek çok mümkün değil. E, ayağı zaten e, top kaptırıp e, atak yedirdi bir iki defa. Ayağı çok iyi değil. Kolay çalımlar yediğini gördük. Yani bir büyük takım stoperinin, bir Galatasaray stoperinin yememesi gereken çalımlar yediğini gördük. Nitekim Galatasaray'ın ilk yarıdaki reytingleri de arkadaşlar hiç iç açıcı değil. Yani şunu söyleyeyim, Galatasaray'da yedi alan bir oyuncu yok. Yani e, herkes yedinin altında ki bu yedi e, iyi oynadı. Hani e, çok iyi oynadığı anlamına gelen bir not değil. Fena değildi demek yedi bana göre. Bugün e, tamamı Galatasaray'ın yedinin altında. E, yani en yüksek notu alan oyuncuya bakıyorum. Lucas Torreira, Gabriel Sara altı nokta dokuz almış. E, Barış Alper Yılmaz yine altı nokta dokuz almış. Benim e, çok eleştirdiğim, demin yanlış yerde oynuyor dediğim Şalay de e, istatistiklere göre saygı duyuyorum, katılmıyorum. altı nokta sekiz almış. Yani en iyi dört oyuncumuz bunlar gibi gözüküyor. Ama işte e, diğer oyuncular, özellikle e, Yunus bugün e, çok etkisiz. E, bana göre e, Osimhen çok etkisiz. Tabii Osimhen'in etkisizliğinde topla buluşma sayısının azlığını da ciddiye almak lazım. Topu bir türlü Osimhen'le buluşturamıyoruz. Bu da tabii ki oyunumuzu çok etkiliyor. Osimhen biraz fazla yalnız kalıyor gibi e, gözüküyor bu maçta. Zaten orası ana baba günü, yani beş kişiyle altı kişiyle defans yapmaya çalışan bir takımdan bahsediyoruz. O yüzden e, biraz daha Galatasaray'ın Osimhen'i devreye sokmak istiyorsa biraz daha fazla topla buluşturması lazım ve biraz daha onun yanına birilerini sokması lazım ki başka türlü Galatasaray kolay kolay gol atabilecek gibi gözükmüyor. Şimdi oyuncuların e, şeylerini söyledim.
Notlarını söyledim. E, onları da bir büyüteyim, ekrana vereyim. Sonra da sizin yorumlarınızı okuyayım. Galatasaray'ın ikinci yarıda goller bulacağını ümit ediyorum. Bir kez daha notları söyleyeyim. Victor Osimhen altı buçuk. Yunus Akgün sahanın en kötüsü burada. Bana göre de iyi değildi. altı nokta bir. Dries Mertens ilk yarıda çok top ezdi. Çok isabetsiz kullandı topları. Yani bugün Galatasaray duran topları da iyi kullanamıyor arkadaşlar. Genel olarak takımın tamamının e, eksik gözüktüğü, kötü gözüktüğü bir e, kırk beş dakika yaşadık. Umarım Galatasaray ikinci yarıda bunu toparlar diyelim. Şöyle biraz yorumlara bakalım. Bünyamin rezalet bir oyun demiş. Duran topları çok eziyoruz. İnşallah maç bitiminde bunu konuşmayız. Mertens bırakmıyor topları. Ee, Hasan abi like'lar göndermiş. İlk yarıyı yarım pozisyonla bitirdik. Neredeyse herkes ölü gibi. Sanırsın iki gün önce Şampiyonlar Ligi maçından dönmüşüz. Hani öyle bir oyun var. Evet, Galatasaray e, ilk yarı çok isteksiz, çok konsantrasyon uzak gözüktü. Selahattin Ulu çok rüzgarlı maç. İkinci yarı bizim lehimize olacak demiş. Arkadaşlar ben eğer biraz e, hocayı tanıyorsam bir kanat oyuncusunun, bu oyuncu muhtemelen Yunus olacak, e, oyundan çıkacağını ya da Şalay olacak diye düşünüyorum. Ve Batshuayi ile ikinci yarıya başlayacağımızı tahmin ediyorum. Onu söyleyeyim. Adaşım bugün topla vedalaşamıyor. Uzaktan şut lazım. Ziyech iyi gider gibi. Sara Mertens yerine geçmeli gibi. Yorumlarını merakla bekliyorum. Sara'nın yerini değiştireceğini düşünmüyorum Yunus. Çünkü sen de yazmışsın. E zaten orada Mertens var. Yunus orada oynayabilir. Ziyech var. E, hatta Yusuf olabilir. Neden olmasın? Sara'nın yeri orada kalacaktır gibi düşünüyorum. Şimdi e, Yunus Demir Fenerbahçe maçında ne oldu benim haberim yok. Vallahi ilk golü penaltıdan attılar. Penaltı değil. Maç iki sıfır iken Kayserispor'un yüzde yüz bir penaltısı verilmedi. Maç iki sıfır iken bir offside golüyle üç sıfır öne geçti Fenerbahçe. E, ilk yarı zaten e, fişi çekmiş oldu üç sıfır. Evet, sonra iki gol attı. Kayserispor üç iki yaptı ama sonra kontralardan Fenerbahçe goller buldu ve maçı kapadı. Şimdi e, Yiğit gol atabilecek miyiz bu maçta? Ciddi yanaşmıyor çocuklar. Vallahi abi her koyun kendi bacağından asılır. Bugün on kişilik Bodrumspor'u ikinci yarıda yenmemenin, yenememenin hiçbir mazereti olmaz. Bu arada hakemin yine Abdülkerim Bardakçı'ya orta sahada yaptığı bir faul sebebiyle sarı kart gösterdiğini, Abdülkerim Bardakçı'yı niye gösterdin hocam sarı kartı dediğinde atağa çıkıyordu dediğini, yani orta sahada rakip yarı sahasında olan bir pozisyon, on kişi var kademede ama hata çıkıyormuş, sarı kart göstermiş hakem. Bu derece zavallı, bu derece futboldan anlamayan bir hakem maçı yönetiyor bu arada. Bir kez daha vurgulayacağız. Ee, şöyle devam edelim. Ee, Yunus Bodrum'un ikinci sarısı biraz ağır oldu dediğim pozisyonun kırmızı kart olabileceğini iddia edenler var Yunus. Pozisyonu tekrar izlemeni öneririm. Torreira'nın aşil tendonuna basıyor. Yani Şafak bu kadar sert değerlendirmeleri şu an itibariyle e, devre arası kızgınlığı var tabii. Ama ben Volkan e, yeneceksin abi. Yani Galatasaray kadrosu Bodrumspor'u yenecek. Yani bu iş Volkan, Okan Hoca. Ya bugün Okan Hoca teknik direktör olmasın kulübede, bu Galatasaraylı oyuncuların Bodrum'u yenmesi lazım. Ya ötesi hikaye olur. Evet, bugün uzun süredir ilk kez Yunus'un kötü gözüktüğüne ben de katılıyorum arkadaşlar. Supplement gurmesi nasıl ağır oldu? Ege Torreira'nın aşiline basıyordu demiş. Aynen öyle. Ee, ağır oldu diyenler bir kez daha izlesinler pozisyonu. Arkadaşlar ilk yarı rüzgara karşı oynadık. Ben buradan hissettim rüzgarı demiş e, Selahattin Uluç. Evet, şöyle son üç yorumu daha okuyayım. Sonra da yayını bitiriyorum arkadaşlar. Fenerbahçe'nin çok önemli bir yorum. Bomba gibi bir yorum. Fenerbahçe'nin neden genç hakemleri istediğini bugün iki maçta da anladık. Aynen öyle. Ziyech oyuna girmeli, gördüğü yerden vurur demiş. Yunus'un tek pas ve orta konusunda level. Bence o level atladı Ozi ama bugün iyi bir günü değil. Her futbolcu her günü iyi oynamaz. Öyle düşünüyorum. Ee, Batshuayi'yi bırak nedir ya? Batshuayi takımın en çok gole katkı yapan oyuncularından biri. Oynadığı dakika başına da Osimhen'le beraber en iyisi arkadaşlar. Batshuayi e, oyuna girerse oyunu çözecek adamlardan biri olur. Onu söyleyeyim. Şimdi e, arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Şimdi e, ikinci yarı başlıyor. Sizlerden bir ricam var. Lütfen likelamayı ihmal etmeyin. Sizden rica ediyorum. Ve hala abone olmadıysanız abone olun. İnşallah Galatasaray ikinci yarıda rüzgarı arkasına alarak on kişilik Bodrumspor'u rakibini çok atacağı, erken dakikalarda atacağı gollerle farklı yeneceğini hala düşünüyorum. Ee, inşallah bir sonraki yayında, galibiyeti konuşacağımız bir sonraki yayında inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gol Var sundu.